Halkla İlişkilerde planlama uygulama dersi kapsamında her yıl olduğu gibi bu yılda çok çeşitli etkinlikler düzenledik. Birçoğu sosyal fayda üzerine yapılmış olan etkinliklerdi. Okul dışında da okul içerisinde de bu etkinliklerimizi düzenledik. Şu an içinde bulunduğumuz etkinlik de yine Halkla İlişkilerde planlama uygulama dersi kapsamında İletişim Fakültesi bünyesinde bulunan herkesin yeni yıla hoş girebilmesini sağlamak için düzenlediğimiz bir etkinlik oldu. Öğrencilerimizle birlikte dediğim gibi İletişim Fakültesi bünyesindeki tüm öğrencilerimizi, çalışanlarımızı, hocalarımızı bir araya toplamak istedik. Bu vesileyle de biraz müzik dinledik, biraz sohbet ettik, bir şeyler yedik. Ve bizler de 2016 yılının herkese önce sağlık getirmesini, tabii ki mutluluk ve huzur getirmesini, aynı zamanda da dileklerini gerçekleştirebilecek bol bol da şans getirmesini arzu ediyoruz. İyi yıllar.
Evet, bugün düzenlemiş olduğumuz etkinlikte Yakın Doğu Üniversitesi İletişim Fakültesindeki hademelerimize de birer tane hediye takdim etmek istedik. Onları buraya takdim ediyorum. Arzu Hanım ve Leyla Hanım'ı buyurun. Bize vermiş oldukları emeklerden dolayı onlara teşekkür ediyoruz.